Mehmet Akif Ersoy'un bir açıklaması var. Mehmet Akif Ersoy tutuklandıktan, cezaevine gönderildikten sonra avukatı aracılığıyla bir açıklama yayınladı. Açıklamada şunu diyor Mehmet Akif Ersoy. Hakkındaki karar diyor, gerçeğe aykırı, hukuki temelden yoksun ve kişisel husumetle beslenen gizli tanık isnat ve iddialarının gölgesinde verildi diyor. Şahsıma yöneltilen ağır suçlamaların hiçbiri somut delillerle desteklenmedi. Dosyada yer alan gizli tanık beyanları çelişkili ifadelerden, dedikodudan ve uydurma kurgulardan ibarettir. Hakkındaki suçlamaları kabul etmiyorum. Bu suçlamalar masumiyetimi gölgelemeyi amaçlayan kurgulardan ibarettir diyor Mehmet Akif Ersoy. Mücadelesini sürdüreceğini hukuki zeminde söylemiş. Gerçekler er ya da geç tüm açıklığıyla ortaya çıkacaktır. Adalete olan inancımı koruyorum. Bu ülkenin insanlarının vicdanının eninde sonunda gerçeğin yanında duracağına inanıyorum demiş. Ve destek veren herkese, masumiyet karinesini hatırlatanlara, sağduyusunu koruyanlara yürekten teşekkür ediyorum demiş. Şimdi e, yani çok özgüvenli açıklamalar yapıyor Mehmet Akif Ersoy bu süreçte. Uyuşturucu kullandığı iddia ediliyor. Uyuşturucu kullananlara yer temin ettiği ve e, kendi çıkarı için, kişisel çıkarı için e, uyuşturucu temin ettiği kadınların bir takım erkeklerle işte beraber olmalarına da zemin hazırladığı, aracılık ettiği falan iddia ediliyor Mehmet Akif Ersoy'un. Çok ağır suçlamalar bunlar, Mehmet Akif Ersoy hakkındaki suçlamalar, ama o da işte diyor ki ben uyuşturucu falan kullanmıyorum, bunlar doğru değil. Zaten işte kan ve saç örnekleri de alındı Mehmet Akif Ersoy'dan. O da ortaya çıkacaktır, kullanıp kullanmadığı anlaşılacaktır. Tabii bu mesele tartışılıyor bir taraftan. Sabah gazetesinin bu meseleyi e, görünür kıldığını ve Mehmet Akif Ersoy'a savcılıktan edinilen bilgiler doğrultusunda biraz işte e, baştan e, infaz eden, yani bu suçu işlemiş gibi bu dille yazılan, işlediği mahkeme kararıyla kesinleşmiş gibi bir dille yazılan haberler olduğunu, yayınlandığını görüyoruz Sabah gazetesinde. Ee, Şamil Tayyar mesela bir tweet attı bu meseleyle ilgili. Şöyle diyor Şamil Tayyar attığı tweette: Mehmet Akif Ersoy bu bir siyasi operasyon demiş. Uçarak zirveye konarken siyasi sorgulama yapmayan bir aklın fuhuş ve uyuşturucu operasyonuna siyasi kulp takması çok tuhaf geldi. Masumiyet karinesine binaen hakkındaki iddialara girmeyeceğim. Siyasi operasyon lafzına bir iki lafım var. Devlette ve siyasette hatırlı dostları var ama siyasi operasyonu gerektirecek önemli bir figür değil. T M S F bünyesindeki bir yöneticiyi bir saniyede görevden alarak tasfiye etmek mümkünken neden böyle bir operasyon yapılsın? Veya operasyon yapılınca hangi grup veya klik siyasi irtifa kaybetsin? Cirmi ne ki ne kadarlık alanı yakabilsin falan diye devam ediyor Şamil Tayyar'ın paylaşımı. Şimdi tabii burada dün de anlattım.
Konu sadece şey değil, yani evet T M S F bünyesinde bir Habertürk var. Mehmet Akif Ersoy'u oradan zaten alabilirlerdi. T M S F'nin buna gücü mü yetmeyecek, devlet kurumu? O zaman niye işte hani bu bir siyasi operasyonsa T M S F buna niye ihtiyaç duysun falan? Ama öyle değil deniyor yani bir görüşe göre. E, bu Erdoğan sonrasına ilişkin hesaplarla alakalı bir mesele. Mehmet Akif de bir kliği temsil ediyor burada. Hakan Fidan'a yakın ekipten olduğu söyleniyor Mehmet Akif Ersoy'un ve aslında Mehmet Akif Ersoy'a yapılan e, bu e, itibarını yerlere indiren operasyonla Hakan Fidan'a da bir mesaj verildiği söyleniyor. Böyle yorumlar yapanlar var. Nurettin Kalkan Hoca yayında. Hocam merhaba.
Merhabalar İnan Bey, iyi yayınlar. YouTube kanalınız da hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam, çok teşekkürler. Bu Mehmet Akif Ersoy meselesine siz ne diyorsunuz? Berat Albayrak'ı soracağım. Pardon, Bilal Erdoğan'ı soracağım birazdan ama.
Ya şimdi bir kere <clears throat> şu çok acı, memlekette e, herhangi bir e, böyle tutuklama, gözaltı yapıldığında e, mesela bunun hiç siyasi bir tarafı da olmasa bile, mesela Cumhurbaşkanı'na hakaret olmasa bile herkes altında bir e, bit yeniği arıyor. Yani neden tutukladılar? E, işte iddialar, adli mercilerin ya da güvenlik e, kurumlarının iddialarını kimse e, ciddiye almıyor. Kesin burada siyasi bir hesap var deniyor. Bu aslında Türkiye açısından son derece olumsuz bir tablo. Evvela bunu tespit ederek başlayalım. Öte taraftan ben bir ay önce ya da bir buçuk ay önce Gülsen Solaker'e bir demeç vermiştim Deutsche Welle'ye. Şu anda bir e, liderlik kavgası yok aslında bizim gördüğümüz. Benim tahminime göre iktidar bloku içerisinde Erdoğan sonrasına dair bir mevzi ve mevki kapma yarışı var. Şimdi e, biraz geriye alacağım hikayeyi. E, Türkiye'de biliyorsunuz e, hukukun, daha doğrusu hesap verilebilirlik mekanizmaları aşındı İnan Bey. Şimdi bir siyasetçi ya da siyaset kurumu hesap verilebilirlik mekanizmasını aşındırdığında buradan istifade eden yalnızca kendisi olmaz. Bürokratlar da buradan istifade edebilir. Özellikle yüksek merciyi işgal eden bürokratlar da hesap verilebilirlik mekanizması aşındığında onlar da daha rahat hareket edebilecek imtiyaz alanına kavuşurlar. Şimdi bunu da zihnimizin bir kenarında tuttuğumuz zaman ben şöyle bir tablo görüyorum. İktidar bloku içerisinde hiç kimsenin Erdoğan'ın liderliğine dair bir kafasında soru işareti yok. Ama Erdoğan sonrasına dair, bu sonra iki bin yirmi yedi müstakbel seçimlerde gelecek bir sonra değil. Ondan sonrasına dair e, bir takım klikler, tabii bu benim yaptığım da bir spe- spekülasyon, irtibatlı olduğu siyasetçilerle birlikte iş tutarak mevzi kazanmaya ya da e, kamu kaynaklarını kontrol etmeye matuf hamleler yapabilirler. Şu an gördüklerimiz, bakın yapabilirler diyorum çünkü hiçbirimizin elinde somut bir karine yok. Yani hiçbirimizin elinde somut bir veri yok. Sadece olan biteni anlamlandırmaya çalışıyoruz. Benimki de bu kabilden bir yorum. Ee, bu tür bir mevzi ve mevki savaşı olabilir. Yani Erdoğan sonrasına dair bir liderlik savaşı değil, o liderlik savaşı için gereken cephaneyi elde tutma arayışı ya da kavgasını izliyor olabiliriz.
Hmm.
Yani bu Mehmet Akif Ersoy meselesi de e, bu bağlamda, bu perspektiften okunabilir. Yahut şu da olabilir. Yani bunları da e, alt alta yazmak lazım. Hakikaten kolluk kuvvetlerinin e, ciddi bir şüphesi vardır. Elde somut veriler, gerçi e, Sayın Ersoy hiçbir somut delil olmadığını söylüyor. Burada bu iddialara bizim yaklaşmamız gereken daha mesafeli yaklaşmalıyız. Yani her iki tarafa da bir soru işareti koyarak yaklaşmalıyız. Belki rutin bir e, adli işlem de olabilir. Yani burada iki üç tane ihtimal var. Eldeki verilere göre ben sıralıyorum.
Anladım. Peki, e, şimdi bu mesele, evet işte siz de anlattınız. Yani Erdoğan sonrası hesaplarla alakalı ve ben de öyle görüyorum. İşte Bilal Erdoğan'ı Erdoğan sanki yerine hazırlıyor gibi bir şey var, görüntü var.
Evet.
Bunu da temel olarak neye dayandırabiliriz bu e, tespiti? İşte Bilal Erdoğan son zamanlarda görünür olmaya başladı. İşte Kıbrıs konulu bir panelde gidip mesela Kıbrıs sorununa ilişkin konuşuyor ve iki devletli bir çözüm bilmem ne falan buna ilişkin fikirlerini söylüyor.
Evet.
Sonra bakıyorsunuz gidip işte ekonomiyle ilgili bir toplantıda konuşuyor ve orada TÜSİAD'ı ağır biçimde eleştiriyor ee, falan.
Sermaye gruplarına yönelik tenkitleri var.
Ve evet. Ve sonra işte Bilal Erdoğan'ın bu laflarından klipler yapılıyor. Böyle havalı klipler, altına böyle işte dındırı dındınlı müzikler bilmem neler falan filan bir şey var.
İktidar çalışmasının olduğu aşikar.
Evet. Bir şey var, bir P R çalışması var. Bilal Erdoğan'ı görünür kılmak, bir karakter ortaya koymak, bir kimlik inşa etmek ve bilhassa işte Bilal Erdoğan'ı hazırlamak gibi bir çaba var. Bu açık biçimde görünüyor. Siz şöyle bir paylaşım yaptınız hocam sosyal medyada. Diyorsunuz ki kanaatime göre Bilal Erdoğan'ın siyasi geleceğine ilişkin şöyle bir yol haritası var dediniz. Ben de o sebeple sizi bu paylaşımınız üzerine davet ettim. Niye böyle bir yol haritası e, olduğu kanaatini edindiniz ve tariflediğiniz yol haritası acaba nedir? Bu biraz kalsın ekranda, birazdan alacağım. Buyurun hocam.
Şimdi öncelikle bu çok yanlış anlaşıldı. Ee, sanki bu benim tahminim ya da temennim gibi algılayan e, yurttaşlarımız oldu. Bu benim tespitim, tahminim, temennim değil. Sadece sizin dediğiniz Bilal Erdoğan'a yakın işte bir gazeteci network'ü var, bir bürokrat network'ü vardır. Bu kesimlerin ben böyle bir yol haritasının olma ihtimalinin kuvvetli olduğunu söyledim. Yani bunu ben vurgulayayım.
Evet.
Bu benim tespitim, kanaatim, temennim değil. Şimdi neden bunu vurguladım? Ee, Bilal Erdoğan'ın, şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çok dominant ve karizmatik bir lider. Şimdi bu tür karizmatik liderlerden sonra yapılacak devir teslimde o koltuğu dolduracak adayın, namzetin e, ne olursa olsun e, şeyi sağlaması, içerideki otoritesini sağlaması ve çatlak sesleri bastırması zor olabilir. Bu yüzden ben şöyle bir yol haritası, onların zihnindeki yol haritasının aşama aşama dün tahlilini yaptım. Benim fikirlerim bu konuda açık. İlk önce yapılması gereken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar iki bin yirmi yedi Kasım ya da Ekim ayında olacağını tahmin ediyorum, seçimleri kazanması. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimleri kazandıktan sonra bence bir süre hala da AK Parti Genel Başkanlığı'nı yürütecek ve ondan sonra AK Parti Genel Başkanlığı'nı eğer Erdoğan'ın kafasındaki e, halef Bilal Erdoğan'sa, bakın bu şart cümlesini tekrar burada koymak zorundayım. E, bir süre sonra e, koltuğunu Bilal Erdoğan'a bırakabilir. Ama Cumhurbaşkanı koltuğunu değil elbette ki. AK Parti Genel Başkanlık makamını. Şimdi Cumhurbaşkanı yardımcısı diyenler falan var. Burada da şunu unutmamalıyız. Türk siyasi hayatındaki en kuvvetli makam genel başkanlıktır. Bakın Recep Tayyip Erdoğan genel başkanlığı bırakmamak için siyasal sistemi değiştirdi. Hükümet sistemimiz değişti bizim. Genel başkanlık makamı bir siyasetçinin gücünü aldığı asli makamdır. Ya bakın mesela bugün Kılıçdaroğlu genel başkanlığı bıraktı. Hali ortada, kimse selam vermiyor adama. Daha e, e, yani iki bin yirmi üçte e, tabiri caizse Kılıçdaroğlu'nu e, on ikinci imam mertebesine çıkaranlar şimdi kendisine Yezid muamelesi yapıyor. Yani buyurun.
Hocam bir parantez açabilir miyim müsaadenizle? Bunu söyleyecektim, unuttum. İyi ki hatırlattınız. Kemal Kılıçdaroğlu dün bir tweet attı. Enver Aysever'in tutuklanması üzerine.
Evet.
Ee, mesela bizim kanala kayyum atandığında, Merdan Yanardağ casuslukla suçlanıp cezaevine gönderildiğinde, Fatih Altaylı tutuklandığında, Fatih Altaylı hakkında hüküm açıklandığında Kemal Kılıçdaroğlu lal olmuştu. Ağzından tek bir laf çıkmadı. Ama Enver Aysever bu süreçte yani e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sırtındaki hançerleri çıkarıp Özgür Özel'den ve Ekrem İmamoğlu'ndan intikam alması sürecinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında durduğu için, Özgür Özel'i ve yönetimini eleştirdiği için K R T televizyonunda ona bir alan da açılmış idi o dönem.
Ee, Enver Aysever'in tutuklanması üzerine işte bunun kabul edilemez olduğuna falan ilişkin bir tweet attı Kemal Kılıçdaroğlu. Bir paylaşım yaptı.
Evet.
Yani yahu Kemal Kılıçdaroğlu bizi daha ne kadar şaşırtabilir dediğimiz bir anda öyle bir şey yapıyor ki yahu Merdan Yanardağ tamam seni eleştirmiş olabilir. Ee, işte bu kayyım bilmem ne falan meselesinde hani ağır laflar, ağır sözler de etmiş olabilir ama en nihayetinde bir gazeteci casusluk gibi ağır bir suçlamayla tutuklanmış, cezaevine konulmuş. Fatih Altaylı'ya dört yıl iki ay hapis cezası verilmiş. Bunlarla ilgili tek bir şey söylemeyen, beni destekleyen bir adam tutuklanıp cezaevine konuldu diye tweet atıyor. Yani ben Kemal Bey'i sadece gazeteci olarak eleştiriyorum. Yani fikir beyan etmiyorum, kendi kanaatimi söylemiyorum ya da duyguları katmıyorum işin içine. Ama bunu ben çok ayıp buldum.
Ama o katıyor işte.
Gerçekten. Yani diğerlerinde sessiz kalıp burada tweet atmasını, Enver Aysever'in tutuklanmasına ilişkin tweet atmış olmasını gerçekten çok ayıp buldum.
O katıyor.
Bunu unutmuştum, bunu söyleyecektim. Siz Kemal Kılıçdaroğlu deyince hatırladım. Ben de bir araya parantez açayım dedim ve kapattım hocam.
Yok, iyi yaptınız.
Buyurun.
O duyguları katıyor. Kemal Bey şu an duyguları katıyor. Çok duygusal bir süreçtedir. Yani şimdi kolay değil. İki sene önce sizden randevu almak için kapılarınızı aşındıranlar, eşiğinizde bekleyenler.
Evet.
Bu insanların hiçbiri yok artık.
Evet.
Bu ağır bir travma yaratıyordur kendisinde. Ee, bunu da anlıyorum. Fakat e, en nihayetinde on küsür seçim kaybetmiş bir genel başkanın emekliliğe de razı olması gerekir. O arası ayrı bir tartışma. Ha buraya nereden geldik? Genel başkanlık makamının kuvvetinden geldik. Mesela Ekrem İmamoğlu'nun iki bin yirmi üçte adaylığını engelleyen aslında Kemal Kılıçdaroğlu değildi. Genel başkanlık makamıydı. Genel başkanlığa, genel başkanlara karşı hamle yapmak çok zordur ve bedeli ağırdır.
Evet.
Bu yüzden Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı makamını korurken partiyi eğer Bilal Erdoğan'a bırakırsa, bakın bu tekrar söylüyorum, bu benim yorumum, tespitim, kanaatim, tahminim değil.
Hı hı.
Sadece o ekipte izlenimlerime göre o ekibin yol haritası böyle. Bilal Erdoğan partinin başına geçerse hala Cumhurbaşkanı pozisyonunu koruyan bir Erdoğan'ın riyasetinde Erdoğan sonrası dönemin altyapısı sağlanırsa bu Bilal Erdoğan'a bir takım avantajlar kazandırır. Nasıl avantaj bunlar? Bir, parti içerisindeki çatlak ses çıkma ihtimali daha da zayıflar. Çünkü Erdoğan hala Cumhurbaşkanlığı makamındadır ve e, hayattadır. İkinci olarak e, burada da belirttiğim gibi Erdoğan resmen devletin başı olduğu müddetçe güvenlik bürokrasisi ve devlet gücü sigortası da tamamen olmasa da büyük ölçüde Bilal Erdoğan'ın arkasında duracaktır. Çünkü atamaları en nihayetinde Cumhurbaşkanı Erdoğan yapacaktır.
Hı hı.
Diğer bir avantaj şu olabilir, medya, buraya yazmadım. Medya gücü de Erdoğan Cumhurbaşkanı olduğu sürece, kamu kaynaklarını kontrol eden birincil fail olduğu müddetçe iktidar medyası da Bilal Erdoğan'a açıkça cephe almayacaktır. Diğer en önemlisi belki de bu. Eğer iki bin yediden yirmi yediden itibaren, yani seçimlerden sonra çok zor diyor uzmanlar ama ekonomide Temel göster, makro göstergelerde bir iyileşme yaşanırsa bu da Bilal Erdoğan'ın hanesine artı olarak yazacaktır. Şimdi yani Bilal Erdoğan için en sağlıklı öngörülen, Bilal Erdoğan'ı bir siyasi aktör olarak önümüzdeki dönemde sahaya sürmeye gönüllü ekibin bence kafasında bu var. Bu benim izlenimlerim, işte duyumlarım.
Hı hı.
Ya bunları tamamen harmanlayıp ortaya attığım bir şey, yol haritası. Yani tamamen Tayyip Erdoğan'dan sonra Bilal Erdoğan'a bırakılırsa bu çok kolay olmayabilir. Bir de tabii şöyle bir şey var. Türk siyasi hayatında bu babadan oğula geçiş denemeleri hep yapılmıştır. Ama bunlar hiçbir zaman tutmamıştır. Bunu da vurgular. Mesela Erdal İnönü de e, İsmet İnönü, o yine biraz bir başarılı oldu. İşte Tuğrul Türkeş denedi. Ondan sonra şimdi Bilal Erdoğan, evet, Ahmet Özal denedi ama bunlar tutmuyor.
Ahmet Özal.
Hatta evet, o deniyor.
Fatih Erbakan deniyor bu arada hâlâ.
Hatta şöyle söyleyeyim, sizin meslekten söyleyeyim. Mehmet Ali Birand e, merhum rahmetli olduktan sonra Umur Birand otuz ikinci günü devraldı ama o da olmadı.
Olmadı.
Yani evlatlar genelde babalarının miraslarını aynı kudrette devam ettiremiyorlar. Böyle bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Fakat e, Bilal Erdoğan için böyle bir senaryo çizilmiş olabilir. Bu bence Bilal Erdoğan adına da en güvenli senaryo. Çünkü burada tabii şöyle de bir şey var. Milliyetçi Hareket Partisi, özellikle Devlet Bey, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bırakmasını bir dönem daha dedi. Yani Türkiye'nin sana ihtiyacı var dedi. Hatırlayın.
Evet.
Seçimlerden bir süre sonra.
Evet, evet.
Ee,
Anayasayı değiştireceğiz dedi, tekrar aday olması için dedi, gerekirse dedi.
tabii tabii tabii.
Evet.
Ya sadece anayasayı değiştirmeye de gerek yok. Mesela İnan Bey, ben şunu düşünüyorum. Mesela Özgür Özel bir tarih vermişti Sayın Erdoğan.
Evet.
Bu saatte işte bu tarihe kadar erken seçim dersen ben sana destek veririm.
Evet.
Ama mesela ben şunu söylüyorum.
Dedi, evet.
Mesela iki bin yirmi yedi yılında diyelim meclis bir erken seçim oylaması yapacak. Ana muhalefetin erken seçime karşı çıkması tuhaf görülmez mi? Yani yönetme iddiasına sahip, ben daha iyi yönetirim diyen bir ana muhalefet erken seçime niye karşı çıkıyor diye bu sefer sorgulayacaklar. Yani erken seçime ana muhalefetin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefet etmesi de öyle sanıldığı kadar kolay olmaz.
Hı hı.
Yani bunun da bir
Ama şöyle dedi Özgür Özel, yani, eee, erken se seçim erken olsun maksadıyla yapılan bir erken seçime biz hazırız, tamam deriz. Fakat senin adaylığının önünü açmak için, yani teknik bir, eee, şeyi, eee, engeli ortadan kaldırmak maksadıyla işte seçime bir hafta kala, bir ay kala ya da işte ne bileyim altı ay kala ona hayır deriz dedi.
ona hayır deriz dedi de bir de tabii burada DEM desteği de iktidarın arkasında olabilir.
Evet.
Yani onu da unut.
Yani şunu şunu demeye çalışıyorum. Özgür Özel erken seçimden korkmadıklarını, kaçmadıklarını söylemiş oldu esasında Erdoğan'a.
Öyle değil mi?
Yok, onu biliyorum. Benim demek istediğim şu.
Ha, ben mi anlayamadım?
Buna e, yani iki bin yirmi yedide Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesi için alınan erken seçim kararı Özgür Özel onaylamazsa korktu, sandıktan kaçıyorsun, meydana gel, gel güreşelim. Bu gibi şeyler iktidar medyası ve iktidar bloku tarafından bu propaganda yapılacaktır. Buna da itiraz etmek, yani bir e, ana muhalefet partisinin sebep ne olursa olsun erken seçimi istememesi ve erken seçimin dışında oy vermesi mecliste biraz tuhaf karşılanır.
Hı hı.
Her yerde tuhaf karşılanır.
Anladım.
Geçmiş söylemleri ortada olsa da tuhaf karşılanır.
Anladım.
Onu demek istiyorum.
Anladım. Peki Nurettin Hocam, şimdi Bilal Erdoğan, e, işte Erdoğan babası, yani Recep Tayyip Erdoğan, evet karizmatik bir insan ve gerçekten siyaseti iyi biliyor. Halkı tanıyor, sosyolojiyi biliyor. Neyi ne zaman nasıl yapması gerektiğini biliyor ki işte bu kadar yirmi üç yıldır adam iktidarda yani. Hani yirmi üç yıldır iktidarda kalabiliyorsa zaten evet ortada bir başarı var demektir.
O bile başlı başına bir başarı.
Daha üzerine laf söylemeye gerek yok. Fakat <clears throat> yani konu sadece Erdoğan ve ailesinin e, ikbali değil. Konu aynı zamanda işte Adalet ve Kalkınma Partisi elitlerinin de ikbali ya da e, iktidarla kurduğu yakın ilişki sayesinde işte e, ne bileyim para kazanan bilmem ne falan onların da ikbali. Onlar isterler mi Bilal Erdoğan'ı? Bu manada hani bir direnç gösterilmesine ihtimal gö- vermez misiniz? Daha güçlü, işte daha inandırıcı falan. Çünkü on yedi yirmi beş Aralık tapeleriyle birlikte aslında Bilal Erdoğan işte hani biraz şey, nasıl anlatayım, bir siyasetçi olarak zor bir, biraz geriden başladı yani.
Anladım, anladım. Şimdi öyle tabii, onun için bonus toplaması lazım. O zaten attığım tweette nasıl bonus toplayacağının imkanı da ancak bu yolla.
Evet.
Eğer makro göstergeler düzelir, e, Türkiye biraz rayına girmeye başlarsa ki ekonomistler zor diyor, ancak o zaman bonus toplar dedim.
Hı.
Fakat şimdi sizin sorunuzda şöyle bir cevap vermek isterim. Türkiye'de siyasi partiler bu hükümet sisteminden sonra, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bence Türkiye için e, son derece negatif sonuçlar üretmiştir. Biz siyasi partilerimizin kurumsallıklarını kaybettik.
Hı hı.
Yani siyasi partiler artık genel başkanların yazıhanelerine dönüştü. Biraz e, çok eski bir, kadim bir parti olması sebebiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde biraz kurumsallık var. Ama AK Parti, mesela şöyle bir şey söyleyeyim İnan Bey. iki bin on sekiz seçimlerini Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk turda kazandı değil mi? Kazandı Muharrem İnce'ye karşı.
Evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde yedi oy kaybetmişti iki bin on sekiz seçimlerinde. Fakat hiçbir Adalet Partili elit Bu yüzde yedilik oy kaybını mesele etmedi. Artık sistem tamamen Cumhurbaşkanlığına odaklı. Yani Cumhurbaşkanımız ilk turda seçildi mi ya da ikinci turda seçildi mi? Partinin oy oranının bir önemi yok dendi. Yani AK Parti artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir yazıhanesi. AK Parti siyasal parti olma işlevinden önemli ölçüde uzaklaştı. Mesela artık insanları da mobilize edemiyorlar.
Hı hı.
Bu tamamen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şahsi karizmasıyla hala ayakta duruyor. Yani sizin sorunuza gelecek olursak AK Parti'yi gerçekten düşünen bir siyasal elit kaldıysa parti içerisinde onların tabii ki buna itiraz etmeleri lazım. Ama işte ben bu partilerin kurumsallıklarının son derece aşındığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ya seçim gecesi izleyicilerimiz de hatırlarlar. Cumhur, yani milletvekili ve Cumhurbaşkanı seçimleri aynı gün yapılıyor ve biz partilerin oy oranına gece on ikiden sonra bakıyoruz. Cumhurbaşkanlığı sonuçları netleştikten sonra. Yani hiç kimse bakmıyor. Sadece aday olan milletvekilleri bakıyordur. Biz bunu kaybettik. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreterlik makamı eski önemini haiz mi? Ya da Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi'nde ne karar alındı biz merak ediyor muyuz? AK Parti M K Y K'da ne karar alındı biz merak ediyor muyuz? on yıl önce partiler içerisinde ikinci adamlar vardı, üçüncü adamlar vardı. Şu an böyle bir şey yok. Siyasal sistem tamamen lider odaklı bir yapıya döndü.
Evet.
Biz artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı konuşuyoruz. Belediye başkanlarını konuşuyorduk bir dönem. Ekrem Bey ve Mansur Bey'i. Özgür Özel'i konuşuyoruz. Yavuz Ağıralioğlu'nu konuşuyoruz. Ümit Özdağ konuşuyoruz. Fatih Erbakan'ı, Ali Babacan'ı. Yani Türk siyasi hayatı hiç olmadığı kadar şahıs merkezli bir sistemin esaretinde. Şunu da söyleyeyim, bir de bu ittifak bağımlılığı var artık. Artık seçmenlerle partiler arasındaki aidiyet de korunamaz oldu. Negatif partizanlık yüzünden insanlar oy verdikleri partileri unuttu. Ve şu motivasyonla, negatif partizanlık motivasyonuyla oy veriyorlar. Ben mesela İnan Demirel'i seçmek için sandığa hevesle gitmiyorum. İnan Demirel'i seçtirmemek için ya da İnan Demirel'in karşısındaki Nurettin Kalkan'ı seçtirmemek motivasyonuyla gidiyorum. Ya bunlar Türk siyasi hayatının özellikle bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dengesini çok şaştı. Çok akademik şeye boğmayın. Sizin sorunuza şöyle geleceğim. AK Parti içerisinde partinin istikbalini ve ikbalini düşünen bir damar var ve ben biliyorum da bu insanları.
Hı hı.
Fakat o damar kuvvetli damar değil. Ağırlık merkezi tamamen şahıs kültünün etrafında toplanan insanlar. Mesela bugün partiyi düşünerek açıklama yapan eski AK Partililerin nasıl anıldığına, çevrelerin tarafından nasıl anıldığına bir bakalım. Dolayısıyla bir onun için önce bir partideki kurumsallığın olması lazım. AK Parti'de de bu yok. Hatta çoğu partide bu yok. Bir tek Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. O da tabii e, kurucu parti olma vasfından kaynaklanıyor.
Anladım. Nurettin Hocam çok teşekkürler zaman ayırdığınız için, değerlendirmeleriniz için sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim. Sağ olun.
Benim kanalın ikinci konuğu oldunuz bu arada ama siyaset konuştuğum ilk konuk siz oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Valla ben, ben çok teşekkür ederim. Ee, biraz geç hayırlı olsun diledim ben. Sosyal medyadan da dilemiştim ama e, e, şey böyle kanal hareketli ama bir teveccüh var, rağbet var.
Dilemiştiniz. Evet, ben de çok memnunum.
Umarım daha iyi yerlere gelir. E, ben de sık sık katılmak isterim.
İnşallah. Çok memnun olurum hocam.
Sağ olun.
Sağ olun, eksik olmayın.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.